Değerli izleyiciler, S G K uzmanı Mert Nayır'la beraber kısa çalışma ödeneği ile ilgili son gelişmeleri değerlendireceğiz Parasal'ın bu bölümünde. Bana gelen sorular ise şu şekilde: ücretsiz izne çıkarılan işçiler işe geri döndüklerinde kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilecekler mi? Kovid on dokuz salgını iş kazası sayılıyor mu? Sağlık çalışanları bundan yararlanabiliyor mu? Bazı şirketler çalışanlarına Kovid on dokuz ile ilgili sözleşmeler imzalatıyor. İşten çıkarma yasağı olan bu dönemde çalışan şirketin verdiği yazıyı imzalamazsa kovulabilir mi? Tüm detayları Mert'le konuşacağız. Mert merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Pazartesi günleri yayınlarda hep bu oluyor. Uzun süredir sen de evdesin, yayın için çıktın.
Evet.
Alıştım artık buna. Evet Mert, direkt başlayalım.
Evet, evet.
Sağlık çalışanlarından e, eğer Kovid on dokuza yakalanırlarsa iş kazası sayılıyor mu? Buna meslek hastalığı kapsamına alınması ile ilgili de bir talepte bulunulmuş. Detayları senden dinleyelim.
Evet, iki ay önceki yayını hatırlıyor musun Nazlı? İlk bu Kovid on dokuz çıktığı zaman seninle yine bu masada evet iş kazası mı değil mi diye konuştuğumuz zaman aslında o zaman daha ortada bir genelge, ortada bir yönetmelik, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıklamış olduğu ya da Sağlık Bakanlığı'nın söylediği herhangi bir açıklama yoktu.
İlk biz konuşmuştuk, evet. Hı hı.
Biz daha önceki H bir N bir virüsünden Yargıtay'ın vermiş olduğu bir karar üzerinden bu olayı değerlendirmiş ve çalışmaya devam edilmesi ve işçinin hastalığa yakalanması halinde bu bir iş kazası olarak değerlendireceğini söylemiştik.
Hı hı.
Şimdi aradan iki ay geçti. Sosyal Güvenlik Kurumu geçtiğimiz hafta cumartesi günü iki bin yirmiye on iki sayılı genelgeyi çıkarttı ve ortalık kızışmaya başladı. Sosyal Güvenlik Kurumu dedi ki Kovid on dokuz bir bulaşıcı hastalıktır. Hem sağlık ünitelerine yani sağlık sunucularına hem de aslında işverenlere ve işçilere bir bilgilendirme genelgesiydi bu. Dedi ki Kovid on dokuz bir hastalıktır, iş kazası olarak değerlendirilmeyecektir diye bir karar verdi. Şimdi tabii bu herkese etkileyen bir konu yani. Şimdi yayından önce de konuştuk. Gel istişare edelim beraber. Şimdi sen burada görevli, bu programı yapmakla yetkili olan kişisin.
Evet.
Beni buraya konuk olarak aldın. Burada ben benim maskelimi aldın, gerekli önlemleri aldın mı, benim ateşim var mı, ben bir hastalık taşıyıcısı mıyım? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ve benden sana bu hastalık bulaştı. Şimdi sen görevinin başında bu görevi ifa ederken bu hastalığı kapmış olman aslında bir iş kazasıdır. Yani normal şartlar altında bakarsak bu bir iş kazasıdır.
Çalışırken olduğu için.
Evet, çalışırken olduğu için eğer yani yine tüm denetim ve gözetim önlemlerini işverenin almakla mükellef.
Tamam.
Az önce senin yayın başında da anlattığın, e, söylediğin konu. Şimdi işverenlerde farklı yaptırımlar e, uygulamaya çalışıyor işçilerine. Onları ayrı konuşacağız.
Peki diyelim fabrika kapandı. Evet, şimdi oraya gelecektim. İstersen sonra konuşalım ya da şunu da söyleyeyim. Ee, bir duyuru var mesela yönetim kurulu tarafından paylaşılmış.
Evet.
Tüm personel, tüm personelimiz fabrikalarımızın kapalı olduğu dönemde koronavirüs bulaşmaması için kendisini evde izole edecektir. Bu tamam. Bu dönem sonunda virüs bulaşırsa tespit edilen personelimize cezai işlem uygulanacaktır. Bu yapılabilir mi?
Evet, nasıl bir cezai işlem uygulayacak? Tabii daha çok enteresan şeyler göreceğiz Nazlı.
Hı hı.
Yani ben gör, görmeyiz dediğimiz her şeyi göreceğiz. Yani daha önce de e, kadın personellere üç yıl hamile kalmayacağım taahhütnamesi imzalatan işverenler de gördük.
Evet, bunları da gördük. Doğru.
Farklı yaptırımlar olmayacak işleri hukuka, mantığa, anayasaya aykırı olan birçok kağıdı, belgeyi imzalatmaya çalışan işverenler de gördük. Şimdi yazmış, evet, izole edilmesi doğru. Devlet de zaten bunu söylüyor, evde kalın diyor. Ama hastalık kaptın, ben sana idari para cezası uygulayacağım ya da idari yükümlülük uygulayacağım. Neyi uygulayacağım veya neye istinaden uygulayacaksın? Şimdi tabii burada e, es geçmeden hemen bu sağlık çalışanlarımızın talebini de dile getirelim. Şimdi Tabipler Birliği ayağa kalktı bu konuyla ilgili. Şimdi aslında Sağlık Bakanımızın da ben bu konuya karşı çıkacağını, S G K'nın bu üç satırla yazmış olduğu genelgesinden de vazgeçeceğini ve geri adım atacağını düşünüyorum. Neden? Sağlık çalışanlarımızı balkonlardan alkışlatmak yetmez. Yani bu insanlar bu işin en başından beri en fazla mücadele eden kişiler. Yani doktorlarımız, hemşirelerimiz, tüm sağlık çalışanları.
Doğru.
Şimdi tekrardan teşekkür etmek lazım ama bu genelge onlara teşekkür etmiyor.
Buradan da onlara tekrardan teşekkür ediyoruz. Evet.
Diyor ki onları da hastalık olarak nitelendiremezsiniz. Bu insanlar sokakta kapmıyorlar bu hastalığı. Yani görevlerinin başında yedi yirmi dört bizleri kurtarabilmek için, bu virüsle mücadele edebilmek için görev yerlerinde bu hastalığı kaptılar. Ve en iyi ihtimalle, hadi iş kazası demedik ama en iyi ihtimalle bu olayın bir meslek hastalığı tanısı olarak alınması lazım.
Ben o ikisi arasındaki farkı bilmiyorum.
Tabii iş kazasında yani çok basit mantıkla şöyle anlatayım. Hastalık olarak sen on gün rapor aldığın zaman Sosyal Güvenlik Kurumu bunun bir ve ikinci gününü ödemez. Hı. Ama bir iş kazası olarak değerlendirildiği zaman bu on günlük rapor on günün tamamını öder. İş kazasında, meslek hastalığında bir maddi tazminat söz konusudur veya ölüm halinde ona göre bir maaş söz konusudur. Ama bu bir hastalık olarak nitelendirildiği zaman tüm bu hak kaybı tazminatlarından yararlanamaz duruma geliyor. Yani biz sağlık personellerimize, gerçek sadece sağlık personellerimize değil, bu dönem içerisinde gerçekten hayatın olağan akışını devam et, etmesini sağlayan tüm çalışanların bu kapsamda değerlendirmesi gerektiğini özellikle Sayın Sağlık Bakanımızın dediğim bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu konuyla ilgili devreye gireceğini ve S G K'nın da bu yanlışından döneceğini düşünüyorum. Dönmezse de bu konu mutlaka yargı noktasında ilerleyen dönemlerde bunu göreceğiz. Ee, yargı noktasında tabii ki
Tepki aldı diyorsun. Şikayet edildi mi? Yani üzerine gidiliyor mu şu an?
tabii ki tüm tabipler odası yani bunun bir hastalık olarak nitelendirilmeyeceğini, Bunu bu kişilerin, özellikle sağlık çalışanların bu virüsü sokakta kapmadığını, bu virüsle mücadele kapsamında hastalandıklarını ve hem virüsle mücadele hem hastalıkla mücadele ediyorlar.
Hı.
O yüzden bunun meslek hastalığı ve iş kazası kapsamında alınması gerektiğini söylüyorlar. Ama şu an genelge şimdi on bir Mayıs'ta işte hayat diğer sektörlerde düzelmeye giriyor. Bir normalleşme süreci var önümüzde.
Evet.
Bayram sonrası tüm sektörlerin açılmasını, yani hava yolundan otele, gıdadan e, restoranlara, kafelere, işletmelere kadar her yerin açılmasını bekliyoruz. Tabii işverenin kafasında hep bu soru işareti vardı. Bu bir iş kazası mı? Bunu nasıl denetleyeceğim? Evet, genelge diyor ki bu bir hastalık olarak nitelendirebiliyoruz. Ama orada karşı çıktığımız bu sürecin içerisinde hastalık olmayıp gerçekten bunun meslek hastalığı ve iş kazası olan olarak değerlendirilmesi gereken sektörler var. Bunun ayrımının yapılması lazım. Ama o gerçekten normalleşme sürecinde bunu artık e, tüm sağlık sunucuları da Kovid on dokuz teşhisi inşallah olmaz. İnşallah o ikinci dalga e, bir kez daha yaşanmaz, sayılar artmaz. E, ama olması halinde de hastalık olarak nitelendirilecek ve işverenler personellerin bu raporlarını hastalık olarak onaylayacaklar Nazlı.
Peki, hazır konumuz bununla ilgiliyken sana bir tane taahhütname okumak istiyorum.
Tabii ki.
İş bu taahhütname ile şirkette çalışmakta olduğum süre içinde Kovid on dokuz hastalığına maruz kalırsam şirketin kesinlikle mesul olmadığını ve şirketten bu konuyla ilgili herhangi bir talepte bulunmayacağımı kabul, beyan ve taahhüt ederim. Tarihi yazıyorsun, adını, soyadını, T C kimliğini yazıyorsun, bir de altına imza atıyorsun.
Evet.
Bunu bir şirket sana verebilir mi?
Yani şirketler her şeyi yazabilir. Yani benim sözleşmemin içerisinde gelip e, hem sen sosyal güvenlik uzmanısın ama aynı zamanda gelip yemeği yapacaksın, yerleri temizleyeceksin de yazabilir.
Hı hı.
Yani hukuken ne kadar geçerlidir ona bakmak lazım sözleşmelerde. Çünkü sözleşmeler karşılıklık esasına dayanır her zaman. Şimdi tabii burada bunları yazarken veya işçiye bunu tebliğ ederken aynı zamanda işveren olarak senin bu tüm koruma önlemlerini alıyor olman lazım. Yani hem Sağlık Bakanlığı'nın hem Aile Çalışma Bakanlığı'nın Kovid on dokuz kapsamında her gün bununla ilgili özellikle iş sağlığı ve güvenliği kapsamında birçok farklı yönetmelik de yayınlanıyor.
Hı hı.
Şimdi sen personele dezenfektan verdin mi? Duş, tuvalet vesaire süreçleri düzenli olarak temizlendi mi? Havalandırma sistemlerine baktın mı? Ma- koruyucu malzemeleri var mı? Siperleri var mı? Çalışma süreleri nasıl? Yemekhaneyi buna göre düzenledin mi? Unutmamak gereken bir konu var. Denetim ve gözetim yükümlülüğü her zaman işverende. Yani ben bir taahhütname imzalattım. Bu sadece Kovid on dokuz kapsamında değil. Bu her zaman böyle. Yani sadece taahhütname imzalattım, belge imzalattım. İşte koruyucu malzeme zimmet formu verdim. E, imzalı. Kullandı mı personel? Baretini taktı mı? Gözlüğünü taktı mı? Eldivenini takıyor mu? Bunları yapmak, bunları takip etmek Yine işverenin ve işverenin yetkili kılmış olduğu kişilerde. Sadece taahhütname imzalatmak yetmez. Az önce senin yine başka bir belgede okuduğun işte idari para cezası keseceğim, para cezası keseceğim.
Bunlar örnekler bize geldi.
Örnekler.
Ben de şimdi okuyorum hazır seni karşıma almışken.
Yani dediğim gibi çok daha farklı örneklerle karşılaşacağız. Tabii ki imzalatılması uygundur. İşçiye belirli önlemleri aldığını göstermek, işçinin de buna riayet etmesini e, istemek tabii ki işverenin de hakkıdır ama işveren de gerekli önlemlerini almak zorunda. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Peki kısa çalışma ödeneğine geçelim. Bir sürü soru var. Her konuya eminim tekrar tekrar geliriz.
Evet.
İzleyicilerimizden de soruları alırız.
Tabii ki.
Kısa çalışma ödeneğinde son durum nedir? Bazılarımıza, e, bazılarına mesajlar geldi telefonlarına.
Evet.
E, bu kadarı yatırıldı. Üstü şirket tarafından ödendi. E, I B A N'ı yanlış olanlar P T T'ye gitsinler, oradan e, ödemelerini alsınlar gibi birçok e, mesajlar karşımıza çıktı. Son durum nedir? Hepsi ödendi mi? Ödenmeyen e, kişiler var mı? Varsa ne zaman ödenecek?
Tabii kısa çalışma ödeneğiyle ilgili yani İşkur tarihi boyunca yaşamadığı günleri yaşıyor. Yani kurulduğu günden bu yana hani böyle böyle bir talebi görmemiştir.
Tahmin edebilirim o yoğunluğu.
Olağanüstü zaten yani dünya olarak bir olağanüstü dönem yaşıyoruz. İşkur ve Sosyal Güvenlik Kurumu bunun daha da üstünü yaşıyorlar ülkemizde. Yani bunu bir rakamla anlatmam gerekirse kısa çalışma ödeneği mevzuatı iki bin beş yılında e, bizim sistemimize gelmiş. iki bin beş yılından iki bin yirmi yılına kadar on beş yılda üç yüz elli bin kişiye kısa çalışma ödeneği ödemiş.
on beş yıl.
üç yüz elli bin kişi. Bunun da ödeneği bugüne kadar on beş yılda ödediği dört yüz elli milyon lira para çıkmış İşkur'un kasasından.
Tamam.
Sadece iki bin yirminin Mart ayında, yani o arada pandemi olarak ilan ettikten sonra Türkiye'de de kısa çalışma ödeneğini başlattığımız günden sonra şu ana kadar yaklaşık İşkur'dan aldığımız son verilere göre dört milyona dayandı. dört milyon kişiye üç yüz yetmiş sekiz bin işveren dört milyona yakın çalışanına başvuru yaptı. Şimdi buna ne İşkur'un sistemi, yani hazırlıksız yakalanan bir İşkur sistemi var, ne İşkur'un memur sayısı bu kadar büyük bir başvuru sayısını karşılayabilmesi ve bu kadar kısa bir sürede tüm bu personellerin hesabına aktarabilmesi zaten mümkün değildi. Tabii ki destek aldı, İşkur Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan da destek aldı bu sürecin içerisinde ama yani burada hem bir memur, hem sistem, hem paraların aktarılması birçok farklı e, etken var yani bunu bu sürecin sorunsuz olarak ilerleyebilmesinde. Şimdi son rakamlara baktığımız zaman Nazlı, dört milyon başvuru var. dört milyon kişi kısa çalışma ödeneğini bekliyor. Son rakama baktığımız zaman iki milyon altı yüz otuz sekiz bin kişi ödeme geçmiş.
Tamam.
Yani bu ne demek? bir nokta üç milyon, evet yani bir nokta üç milyon personel şu an daha ödemesini bekliyor kırk beş gün geçmesine rağmen.
dört milyonun yarısından biraz daha fazlası ödemesini almış.
Tabii bu arada Bir de ücretsiz izin geldi biliyorsun, on yedi Nisan'da yeni bir kanun yayınlandı. Sosyal Güvenlik Kurumu kodları değiştirdi. Dedi ki pandemi nedeniyle yirmi sekiz numaralı bir eksik gün geldi. Pandemi nedeniyle ücretsiz izin. Yani bin yüz yetmiş yedi liralık ek bir ödenek. Burada kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan, on beş Mart tarihinden sonra işsiz kalanlar, e, işsizlik maaşına hak sahibi olamayanlar, kısa çalışmadan yararlanamayan personellere de bu ödemenin ödenmesiyle ilgili kanun hükmünde bir kararname çıktı.
Oradan da çok soru geliyor Mert.
Evet.
Şimdi e, işten çıkarma yasağı var. üç ay için geçerli.
Evet.
Ama bu süre içerisinde ücretsiz izne çıkarıldın, zorunda kaldın vesaire.
Çıkarıldık. Doğru.
E, sonra geri geldin, bitti izin, geri çağrıldın. O zaman da üç ay da bitti diyelim örnek olarak.
Evet.
O zaman işveren işten çıkarma yapabiliyor mu?
Tabii en çok merak edilen konulardan bir tanesi bu Nazlı.
Evet.
Yani işte diyorum ya, sayılar şu an çok fazla. Yani sadece ücretsizin talepleri de, yani oraya da Sosyal Güvenlik Kurumu sistemi içerisinden I B A N numaralarını giriyorsun. Orada da başvurular sekiz yüz bin kişiyi aşmış durumda.
Evet.
Ödenekler devam ediyor sürekli. bin liralık sosyal yardım paketi birinci, ikinci faz konuşmuştuk hatırlarsan. Üçüncü fazı da E-Devlet üzerinden başvuru o süreçlerde başladı. Birinci ve ikinci fazda altı buçuk milyon kişiye bir liralık e, destek yapıldı ve bunun başvuruları alındı. Şimdi sayılar milyon milyon olunca ödeneklerde sıkıntı var, e, yetiştirmesine sıkıntı var ve işte o zaman senin sorun daha önem kazanıyor. Şimdi üç aylık bir süre. üç aydan daha fazla uzarsa uzama ihtimali var mı? Uzarsa devletin bu gücü var mı, ödeyebilecek mi? Bunların hepsi şu an tartışılan konulardan bir tanesi. Şimdi,
Bekle gör sürecinde miyiz şu an? Yoksa belirlenmiş bazı e, konular var mı?
şimdi Cumhurbaşkanlığından yayınlanan normalleşme takvimine baktığımız zaman kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin, e, bu pandemi nedeniyle ücretsiz izin ödeneklerinin üç aylık bir süre içerisinde sona ereceğini görüyoruz biz bu takvim içerisinden. Ancak tabii şimdi bu bir korku var ya, yani işte ikinci dalga olacak mı? Gerçekten her sektör kapandığı gibi açılacak mı? Aynı nakit akışlarıyla dönebilecekler mi?
Doğru.
Şimdi bir A V M'deki, bir yemek katındaki tüm restoranların aynı ciroyla dönebilmeleri, aynı personel sayısıyla dönebilmeleri mümkün olacak mı?
Doğru.
Şimdi bayramdan sonra bir normal yaşantıya dönmekten bahsediyoruz ama hangi sayılarla, hangi rakamlarla dönebileceğiz? Veya devlet işte diyecek ki Nazlı sana ödemiyorum, senin sektörünü ödemiyorum ama belki yemek sektörünü üç ay uzatabiliyorum diye, diyebilir mi? Bunların hepsi tabii şu an Ankara'da tartışılan konular ama normalleşme takviminde şu an üç aylık süre içerisinde bu ödeneklerin tamamen biteceği.
Ee, kısa çalışma ödeneği ne zamana kadar devam edecek? Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararıyla Cumhurbaşkanı üç ay daha uzatma e, hakkı var.
Evet.
Tamam. Şimdi üç ay bittikten sonra üzerine bir üç ay daha eklenebilir o zaman.
Eklenebilir.
Yani yıl sonuna kadar bu bu şekilde devam edebilir.
Evet, yani öngördüğümüz yıl sonuna kadar devam edebilir. Baktığımız zaman on altı Mart itibariyle başladı kısa çalışma ödeneği.
Hı hı.
Şimdi e, Mart sonunda, yani Nisan başında başvurmuş bir iş yeri Nisan, Mayıs, Haziran sonuna kadar yararlanabiliyor.
Hı hı.
Ücretsizin ne, ne zaman başladı? on yedi Nisan, on yedi Mayıs, on yedi Haziran, on yedi Temmuz. Şimdi aslında baktığımız zaman on yedi Temmuz'da süreç bitecekmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Yasal başvuru ve ödeme süreleri. Şimdi bunun üzerine bir üç ay daha gelir mi? Dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı kararnamesine bağlıdır bu. Zaten kanunun ucu bu noktada açık bırakıldı. Ama dediğim gibi yani hem burada İşkur'un bir süreci var, burada bir ödenek var. Yani e, milyonlar başvurduğu zaman burada da hazıra daha dayanmaz konusu var. E, bir de tabii bir an evvel tüm dünya ülkelerine işte bakıyoruz. Yani Avrupa ülkelerine bakıyorsun, işte teknik resesyon ilan edenden tut da işte bunu açmamız, normal, normalleşmeye dönmemiz gereken gerekiyor diyen ülkeler var. Çünkü iflasın eşiğine gelme. Çünkü çarkların da bir an evvel dönmesi gerekiyor.
Doğru.
O yüzden tabii bekle gör var. Ee, özellikle bayram sonrası, şimdi on bir Mayıs itibariyle açılan, yavaş yavaş hareketlenen sektörler var. Bir de bayram sonrası gerçekten göreceğimiz, tecrübe edeceğimiz ve buna göre de Ankara'nın karar vereceği farklı süreçler olacak Nazlı.
bir nokta üç kişinin, bir nokta üç milyon kişinin daha halen ödeme beklediğini söyledin. Ona da bir netlik getirelim.
Evet.
Belirli bir tarih var mı bu ödemelerin tamamlanacağı ile ilgili?
Şimdi tabii bununla ilgili e, İşkur yetkilileri de görüştüğümüz zaman Cuma günü, yani e, Sayın Bakanımız da bunu çok iyi takip ediyor. E, İşkur Genel Müdürü, tüm il müdürleri, dediğim gibi yedi yirmi dört çalışıyor personeller, haklarını onların da ödenmez ama bu tarafta tabii bakanın da bir talimatı var. Özellikle bu dört günlük sokağa çıkma yasağı sürecinde e, yine farklı e, devlet dairelerinden yetkililer burada e, İşkur merkezlerinde de mesela görevleri bitmiş, tüm ödeneklerini yapmış İşkur merkezleri de bu sürecin içerisinde ödenekleri çıkmayan, mailleri açılmayan, başvuruları tamamlanmayan firmaların ve personellerin işlemlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Yani on dokuz Mayıs tarihinden sonra yirmi Mayıs'a kadar bununla ilgili bitirilmesiyle ilgili bir talimat verildi.
Yarın değil, sonraki gün.
Evet, iki gün, yani üç gündür.
Öyle on dokuz Mayıs dediğin zaman yarın.
Evet, on dokuz Mayıs yarın ama işte çağrı.
<laughs> Bu güzel bir haber ama.
Evet, yani bitirilmesi lazım Nazlı, çünkü Mart ayından beri gerçekten baktığın zaman iki aydır ödenek alamayan işverene mesela şöyle bak olaya.
Yetişirse dediğin gibi.
Sen benim işverenimsin, senden para alamıyorum.
Hı hı.
E devlet de veremiyor. Ben iki aydır çoluk çocuk evde. Yani nasıl geçince dışarıda çıkamıyorsun.
Dışarıda çıkamıyorum.
Yani para kazanabilmek için farklı alternatifin yok. En güvendiğin liman devlet. E devletin bu noktada ne işvereni ne beni mağdur etmemesi gerekiyor. Bakanlığın da zaten çabası bu yüzden. Yani çok geciken ödemeler oldu, çok geciken iş. Bu sefer çünkü işçi olarak devletten para gelmeyince ben baskıyı kime yapacağım? Tabii ki sana yapacağım. Yani devlet ödemiyor, sen de ödemiyorsun, ben ne yapacağım noktasında. O yüzden de e, işçilerin evet gözü kulağı, gözü kulağı herkesin işkur ödemelerinde.
Aslında o baskının da sebebi bir cevap alabilmek. Cevabı kim verirse oraya baskı yapılıyor. Evet. Peki, en çok konuşulan konulardan biri de Kovid on dokuzun sadece Türkiye, Türkiye özelinde değil, dünya genelinde işsizliğe yapacağı etki, işsizlik oranına nasıl yansıyacağı.
Evet.
E, rakamları alalım senden ama bir de bende şöyle bir soru var. Serbest mesleğe acaba bu Kovid on dokuz, şimdi evden çalışma, evden eğitim, online, daha mobil olmayı öğrendik bu süreç içerisinde.
Evet.
Ee, bir serbest mesleğe sence ilgi artacak mı? Kovid on dokuz sonrası için konuşuyorum ya da başladı mı? Ee, diğeri de dünya ile kıyasladığın zaman Türkiye bu dönemi nasıl yönetiyor?
Tabii buna yani cevap verebilmek şu an birkaç önümüzdeki rakamla çok zor. Yani o yirmi yedi Mayıs sonrasını, yani Haziran sonrası, belki yazdan sonrasını görmek gerekecek. Bu soruya tam anlamıyla cevap verebilmek için.
Hı hı.
Ama tabii ki dünya genelinde de baktığımız zaman işsizlik rakamları şu an oldukça yükseliyor. Yani devletin de zaten on yedi Nisan'da çıkartmış olduğu kanunla en son o hal döneminde gördüğümüz o üç ay işten çıkartmaların yasaklanmasının sebebi bu aslında. Yani işverenin de, yani iyi niyetli işverenlerimiz var, bunu kötüye kullanan işverenlerimiz de var. Bu bir gerçek. İşverenin de bu dönemi e, şeye alıp, yani kötü niyetli kullanıp işçiyi işten çıkartmaması, işsizlik maaşına gidip yok yere başvurmaması için. Ama baktığımız zaman Şubat ayı verisine, işsizlik maaşı talep edenlerin sayısına baktığımız zaman Şubat ayında Türkiye genelinde İşkur'a gidip başvuranların sayısı yüz on sekiz bin kişi.
Hı hı.
İşsizlik maaşı, yani işten çıkartılmış işveren tarafından işsizlik maaşı talebine. Şimdi en son Nisan ayına bakıyoruz. Bu sayı üç yüz yirmi bin olmuş. Neredeyse üç katına doğru giden bir süreç var. Yani işte mevsimlik etkilerden arındırılmış işsizlik oranı dediğimiz zaman bizde de Türkiye'de de işsizlik rakamında bir artış var. Zaten uzun süredir gündemde olan işsizlik rakamında bir artış var. Şimdi soru şu. Senin soruna ben de bir soruyla cevap vereyim. Şimdi süreçler normale döndü. Bu yasak kalktı Temmuz itibariyle dediğimiz zaman ve piyasa normale dönmez ise nakit akışları tamamen sağlanmaz. İşte bir A V M aynı ciroya, aynı nakite dönmez ise veya bir tekstil firması dünya üzerinde aynı siparişi alamaz ise o zaman bin personele değil gerçekten personel sayısını azaltmak zorunda kalacak. Asıl işsizlik rakamının e, düşüşünü biz o zaman göreceğiz. Yani piyasanın çarkları tam dönmeye başladığı zaman siparişleri turizmde, işte yeme içme sektöründe, tekstilde, madende, enerjide, bunların hepsinin çarkları dönmeye başladığımız zaman göreceğiz. Ama tabii dünyadaki eğilime baktığımız zaman gerçekten işsizlik rakamlarının artışına doğru giden bir e, süreç var. E, diğer taraftan da işte online sistemler, webinarlar, eğitimler, evde şeyler, e, online sistem üzerinden ben her zaman bunu şöyle yorumluyorum. Sende para olmadığı sürece benim web üzerinden yapabileceğim hiçbir şeyi ne satın alabilirsin ne o e, hani değer, kıymeti değeri olacak.
Evet.
O yüzden herkesin elinde para olmalı ki online işlemler de e, değer kazansın. Ama evet, yani birçok şey öğrendik.
Bence bu söylediğini kart harcamaları çok güzel destekliyor. Mart ayında kart harcamaları ciddi bir yükseliş yaptı. Çünkü herkes evde kaldı, e-ticarete yöneldi.
Doğru.
Bir de biraz korku vardı.
Tabii.
Ee, acaba ne kadar sürecek bu belirsizlikler vardı, korkuyu bastıran. Ee, o yüzden herkes yüklendi. Şimdi bakıyoruz Mayıs ayının ilk iki haftasına kart harcamalarında ciddi bir gerileme var. Halen harcama yapılıyor mu? Evet yapılıyor ama ayları kıyasladığın zaman gerilemeyi görüyorsun. Ya orada eyvah param bitiyor korkusu var, olabilir, çok normal.
Evet.
Ya da gerçekten e, alınacaklar alındı, stoklar yapıldı, şu an bir bekle gör dönemi sürüyor.
Evet.
Peki
E, para bitiyor Nazlı. Yani dediğim gibi devlette de e, aynen öyle yani burada baktığın zaman işverenin de şimdi ilk etapta Mart ayında başladı.
e, çalışmazsan biter Mert.
Biz de birçok işveren noktasına baktığımız zaman işte devlet ne yapıyor? Kısa çalışma ödeneği hep konuştuk. E, yüzde altmışını ödüyor. Brüt ücretin yüzde altmışını. Şimdi Mart ayında, Nisan ayında ben bu geri kalanını ödemek istiyorum deyip ödeyen işverenlerimiz Mayıs ayında yavaş yavaş o pil gibi bittiler yani enerjileri de işverenlerin de tükenmeye başladı. Şimdi onları o yüz, geri kalan yüzde kırkı sübvanse etmek, işçiye ek bir paket ödemek, Ramazan desteği vermek, bunlar da azalmaya başladı. Şimdi Haziran'da gerçekten süreç normale dönmez ise o zaman gerçekten işverenin de hali perişan olacak, işçinin de hali perişan olacak. E devletin de az önce bahsettiğim milyonlara sürekli ödeme yapma ihtimali hiçbir devlet, hiçbir sosyal güvenlik sisteminde, hiçbir fon yıl sonuna kadar aylarca, yıllarca bir ödemek yapmayı e, kaldıramaz. O yüzden bakalım çarklar nasıl, nasıl dönecek, nasıl döneceğiz?
Buradan da normalleşmenin gerçekten ekonomik açıdan ve hepimizin e, kasasını doldurabilmesi açısından çok önemli.
Aynen öyle.
Peki bir soru daha var. Maaşlar aynı range'de yatacak mı diye bir izleyicim sormuş.
Şimdi tabii aynı rakamlarda devam edecek mi? Tabii normal şartlar altında bizim kanunumuz şunu söylüyor.
Sen benim işverenimsin, yine örnek olarak gidelim. Ben de beş bin liraya çalışan, beş bin lira brüt ücrete çalışan bir çalışanım.
Hı hı.
Şimdi normal şartlar altında sen beni, ben sana bundan sonra üç bin lira veriyorum, işine devam et diyemezsin. Yani bu çalışma şartlarında esaslı değişiklik deriz biz buna. Yani ben hayır bunu kabul etmiyorum, ver o zaman kıdem tazminatımı deyip iş yerinden istifa ederek ayrılabiliyorum, özlük alacaklarımı alarak. Ancak karşılıklı muvakafat edilmesi, yani işçinin de buna rıza göstermesi halinde, çünkü tamam ben buradan istifa ettim çıktım. E nerede iş bulacağım? Şu an tüm piyasanın açık olacağına dair, herkesin beni beklediğine dair bir garanti var mı? Yok. O yüzden de evet, işsizlik rakamları da bu da açık ortada.
İşsizlik rakamları da bunu gösteriyor ki yok. Evet. Hı hı.
O yüzden de şu an işçiyle işveren karşılıklı rıza göstermesi halinde ücrette bir değişiklik yapılabilir. Yani tabii bu süreç içerisinde belki yüksek ücretliler, beyaz yaka diye tabir ettiğimiz yöneticilerde bu değişiklikler söz konusu olabilir. Görüyoruz, duyuyoruz şu an bu değişikliklerin olduğu. Mavi yakada asgari ücretli personelde zaten bir şey yapamazsın. Artık üç bin liraya çalışan, üç bin beş yüz liraya çalışan personele de asgari ücrete dön der mi işverenler? İşte az önce söylediğimiz, yani bunu iyi niyetle e, kullanmak apayrı, bunu fırsata çevirip kötü niyetle işçiye bunu deklare etmek başka bir nokta olacak. Ama evet, piyasada böyle bir durum söz konusu olabilir. Uygulamaları da başladı zaten. Ama tekrar etmek gerekiyor. İşçiyle işveren mutlaka rıza ile ücretin değişikliğiyle ilgili e, mütabakata varmalı. Çünkü aynı zamanda bunu sen mesela bana sormadan yaptın. beş bin liradan üç bin liraya indirdin. İlk Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirgeyi verdiğin anda Sosyal Güvenlik Kurumu bana mesaj gönderiyor. Diyor ki senin işverenin Nazlı Bolak seni beş bin lira gösterirken bu ay üç bin lira gösterdi diyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu bilgilendirmeyi yapıyor. İşverenlerin de hani onu da bilgilerine sunalım. Bunu yaparken mutlaka işçileriyle.
Bu çok güzel bir şey takipte olması herkes açısından.
Ee, evet. Evet.
Peki. Eyvah, yönetmenim diyor ki bir dakikamız kaldı. O zaman şu soruyu da çok hızlı sorayım Mert.
Peki, sıkıştıralım. Tabii ki.
Ee, olmadı artık sana yine tekrardan yazılı olarak sorular gelecek.
Tabii ki her zaman. Her zaman.
Olabildiğince yanıtlamaya çalışacağız. Diyelim yıllık iznin birikti. on senedir bir kurumda çalışıyorsun.
Evet.
Yıllık iznin birikti. Sen gidip iş işverene ben yıllık izne çıkıyorum dediğinde ücretli izne çıkabiliyor musun? Bu dönemde, pandemi döneminde.
Tabii yıllık ücret. Pandemi döneminde zaten birçok işveren için, yani gerçekten bu dönemde işçisini mağdur etmek istemeyen işverenler zaten birikmiş yıllık izinlerini kullandırmaya çalışıyorlar. Yani yıllık iznini de verelim. Kısa çalışmadan yararlanamayan özellikle veya işte daha yüksek ücretliler için yıllık ücretli izinlerini kullandırıp bu dönemde hem işçi, işveren tarafından bir avantaj bu, yıllık izinlerini eritiyor bakiyeleri, hem de işçi de bu dönemde parasını tam almış oluyor.
Doğru.
Böyle bir karşılıklı iyi niyet çerçevesinde yürüyebilir mi? Yürüyebilir. Ama hani ben ücretsiz izne gideceğim veya ver bana yıllık ücretli iznimi değil. Her zaman söylediğim gibi uzlaşı halinde, mutabık kalınması halinde bu işlemler yapılabilir her zaman Nazlı.
İletişim, uzlaşım. Evet. Mert, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, efendim Parasal'ın sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.